Herkese merhaba. Öncelikle uzun bir zamandır video çekemiyordum. İş güç yoğunluğu vardı. Şimdi tekrardan bir yola giderken bir video çekeyim dedim. Polo bu arada 75 bin kilometreye geldi. 75 bin bakımını da yaptık. Bu kilometreye kadar herhangi bir sorun çıkarmadı. Tabii benim bazı şikayetlerim vardı ama servis cihaza bağladıklarını ve bir sorun görmediklerini söyledi. Bunlardan öncelikle bahsetmek istediğim 75 bin kilometreye kadar benim kendi deneyimlediğim, motor soğukken arabayı sabah kalktık, arabayı çalıştırdık. Sağ ön taraftan böyle takırtı sesi geliyor ama çok ciddi yani sanki böyle eski böyle Mercedes'in turbosu dizellerini çalıştırırsınız sabah cold start yaptığınızda aynı o şekilde bir ses geliyor. Yani gaza basıyorum tabii ki geçiyor. Belli ki bir şey titriyor orada. Bunu servise söyledim ama biz bir şey göremedik dediler. Hatta videosu da var elimde. Buna koymaya çalışırım bu arada. Onun dışında şanzımanda şöyle bir durum var. Bence yani uzun zamandır 73 bin kilometredir kullanıyorum aracı. En başlarda tabii ki bunun sesi çalıştığını hep söylüyordum. Diğer videolarda da söyledim. Şakırtı sesi çok daha fazla. Bir Golf'e göre, bir Passat'a göre ya da bir Octavia'ya göre. O ses biraz daha arttı. Ama bir problem olmadığını söylediler. Ek olarak şöyle bir durum var. Bir yerden çok hızlı çıkmanız gerekiyor. Verdiniz sola sinyali, bastınız gaza. Bu arada sıfırdan kalkışta oluyor bu. Ve işte ulaşacağınız hıza ulaştınız ve ayağınızı gazdan çektiniz. Araba sanki manuel arabada debriyajdan böyle ayağınızı çektiğinizde bir, hani hızlı çektiğinizde böyle acemiyken araba böyle bir ileri geri atar ya kendini. Aynı o şekilde oluyor ve bunu bir kere yapmadı, birkaç defa yaptı. Bundan da bir sorun olmadığını söylediler. Takdir edersiniz ki zaten DSG'nin yazılımı bunlarda çok daha fazla korumacı şekilde çalışıyor. Onunla mı alakalı diyeceğim. Bilemiyorum da ama bu sorunu yaşamaya başladım. Bunu söylemek isterim. Yani bir kere iki kere değil. Ve kilometre arttıkça daha da böyle artmaya başladı. Sanki zamanla oluşuyormuş gibi. Bu iki sorunla servise gittiğimde herhangi bir şey olmadığını söylediler. Bunu belirtmek isterim. Onun dışında diğer videolarda çektiğimizde hep yazlık lastik vardı. Kışlık lastik takılıyken video çekmek nasip olmadı. Şu an gene yazlık lastikler var üzerinde. Kışlık lastikle bu arabanın yakıtı neredeyse 1,5 litre kadar arttı ve gidişi gerçekten çok değişti.
Yani tabii ki her zaman diyorum 95 beygir, 175 Nm torku var. Zonguldak'ta yaşıyorum ben. Oldukça rampa, oldukça sıkışık trafik mevcut. O yüzden bana ekstra ekstra da böyle sanki araba daha yavaşlamış, daha hantal, çok daha fazla yakıyormuş gibi de hissettirmiş olabilir. Ama uzun yol denemem de şöyle oldu. Uludağ'a gidiyorduk. Yani yol müsaitti, önümüz bomboştu, erken saatleriydi. Dibine kadar gaza bastık. İki arkadaş. Yani 215'leri gördüm tekrardan. Ama araba böyle 175'lerden sonra, tabii ki bu arada 175'lerden sonra yavaş ilerliyor ama yazlık lastiğe göre o kadar çok yavaş ilerledi ki hatta bir ara böyle bir takılı kaldı gibi hissettim. Ama dedim araba gitmiyor büyük ihtimalle. Tabii ki sonra eğim de değişince araç kendi ivmesini aldı. Bu konuda da bir sorun yaşamadık. Ama hani kışlık lastik bu araç için çok da uygun bir şey değilmiş gibi. Tabii ki mevcut kurallar dahilinde ve hava koşulları dahilinde kullanmak zorundayız. Ve bu sene de havalar çok önceden ısındığı için yaz lastiklerime tekrardan geçiş yaptım. Böyle bir durum var. Onun dışında şehir içi yakıtından tekrardan bahsedeyim. Yani bu araç şehir içinde iyice üzen bir vaziyette gerçekten. Şöyle göstereyim. Yakıt aldıktan sonra 75 kilometre yol yapmışım. Bunun şimdi 10 kilometresi böyle akıcı bir yol, onu söyleyeyim. Şehirler arası bir yol. Yaklaşık işte 55, 60, 65 kilometresini şehir içinde yaptım. Ortalama hızım 20 kilometre ve 9.9 ortalaması var. Bu arada 10.30'da çıktığımda düştü. Şimdi Park Shop'a doğru gidiyorum. Büyük ihtimalle bu yakıt değerleri çok daha aşağı düşecektir. Uzun yolda dediğim gibi, uzun yolda bu aracın hiçbir problemi yok. Hani normalde Polo hep şehir içi arabası, şehir içi arabası. İşte ufak, her yere girebiliyor. Böyle bahsederiz. Daha çok işte öğrencilerin, hanımefendilerin tercih ettiği araçlar oluyor bu Pololar. Ama şehir içi için ben hem yakıtını çok fazla buluyorum açıkçası. İkinci olarak da yani bu şanzıman şehir içinde gerçekten güzel çalışmıyor. Bu benim tamamen şahsi görüşüm bu arada. Çok konforlu bulan arkadaşlar da vardır elbet. Ama dediğim gibi 75.000 kilometredir kullanıyorum. Birçok VAG grubu araç kullandım. Birçok kez farklı DSG'ler kullandım. Farklı DSG'ler dedim. İşte Leon'daki, Golf'teki, Scala'daki, Octavia'daki bu DSG'leri de kullandım. Tabii oralarda motor hacimleri daha yüksekti ama belki bu motor kombinasyonuyla bu DSG'nin uyumu bu şekildedir. Ama ben bunu hiçbir şekilde şehir içinde beğenmiyorum. Bunu canı gönülden herkese söylüyorum. Farklı kullanan arkadaşlarım da aynısını söylüyor. Çok şakırtılı çalıştığını söylüyorlar ve çok da memnun değiller şehir içinde aracın kararsızlığından. Çünkü biliyorsunuz ki DSG sürekli ikiye atmaya çalışıyor.
Bu dizel bir Golf olsaydı torkundan ötürü belki olabilirdi ama bu aracın hem beygir hem hacim hem de torku düşük olduğu için böyle 1 ile 2 arasında çok gelip gittiği oluyor. O yüzden bu yorumu yapıyorum. Yoksa tabii ki DSG'nin işte kendini koruması için de ilk önce hemen 2'ye aldığını falan ben de biliyorum. Böyle yorumlar geliyor. Ama hani bu güç değerlerinde, bu hacimde o hareket sıkışık trafikte ve de biraz da eğim yukarı doğruysa çok güzel çalışmıyor. Bunu söylemek isterim. Onun dışında açıkçası videoların hepsinde birçok şey konuştuk bugüne kadar. Eksi yönlerinden bahsettik, artı yönlerinden bahsettik. Uzun yol tüketimini videoda bulabilirsiniz. Zonguldak Antalya yoluna gittim. Bir depoyla kaç kilometre yaptığımı söyledim. Şu an güncel fiyatlarından bahsedeyim. Daha bu sabah yola çıkmadan baktım. 1 milyon 320 bin lira Polo Life'ın 2024 Mayıs itibariyle bir fiyatlandırması var. Belki bayilerde daha uygun bulabilirsiniz. Belki otogalerilerde biliyorsunuz krediler vesaire falan olmadığı için daha uygun fiyatlara verebilirler. Tabii ki tercih meselesidir ama ben liste fiyatı üzerinden konuşacağım. 1 milyon 320 bin lira bu araba için inanılmaz bir para. Evet ekonomi kötü, bunu biliyorum. Evet arabalar çok pahalı, buna da okeyiz. Ama 1 milyon 320 bin lira Polo için bence pahalı. Şimdi bunun kıyaslamasını nasıl yapacağız? Şimdi şehir içinde yaşıyorsunuz. Ufak bir araba ihtiyacınız var. Polo mantıklı. Volkswagen grubu bir araba istiyorsunuz. Bu oyuncakları istiyorsunuz. Gene mantıklı. Ama bu oyuncakların da dahil olduğu, daha fazla donanımın dahil olduğu, daha güçlü bir motoru olan işte SUV modelleri de var. Ya 1 milyon 440 bin liralara Tiggo 7 Pro alabiliyorsunuz mesela. Bu arada Chery seviciliği yapmıyorum. Yani böyle Çin markalarına çok sıcak bakan birisi değilim. Uzun zamandır da hep VAG grubu araçlar kullanıyorum. Ama arkadaşım Tiggo 8 Pro aldı. Bir arkadaşım Tiggo 7 Pro aldı. Yani çok memnunlar. Yaklaşık bir tanesi 30 bin, bir tanesi 42 bin kilometredir biniyor. Bir sorunla da karşılaşmadılar. Yani içine bindiğiniz zaman gerçekten çok lüks hissediyorsunuz. Yani ben Çinli markaları çok sevmememe rağmen gerçekten böyle içine bindiğimiz zaman ya bu fiyata bunlar da mı oluyormuş dedirtiyor açıkçası. Bunu söyleyeyim. Tabii ki dediğim gibi yani ufak bir araba ihtiyacınız varsa, arabaya yeni başlıyorsunuz. Tiggo 7 Pro büyük bir araba. Kocaman bir araba. Hani bununla başlamak belki daha sağlıklı olabilir.
Ama ve lakin hani günün sonunda aldıklarınıza baktığınız zaman çok daha fazla bir donanım, daha güçlü bir motor. Yani bence daha iyi bir motor. Tiggo'lar evet yakıyor, Omoda'lar evet yakıyor. Bu da yakıyor ama yani. Bu da yakmıyor değil. Hani o yüzden şehir içinde o 11 yakarsa bu 9-9,5 yaksın. Hadi çok dikkat ettiniz yani. O yüzden yakıt konusunu ele aldığımızda insanlar işte Chery'ler çok yakıyor, Chery, bu da çok yakıyor. Onu söyleyeyim size. Ha, ama uzun yolda aynı hızlarda Polo'nun daha az yakacağından eminim. Çünkü o bir SUV modeli daha yüksek. Tabii ki rüzgara karşı daha fazla direnç gösterecek. O motorlar tabii çok verimli motorlar da değil. Onu da biliyoruz. O yüzden evet yani 1 litre, 1,5 litre daha fazla yakacaktır. Ama aldıklarınıza baktığınız zaman çok da göze batmayacak bir durum. O yüzden konudan da çok sapmadan fiyatlara baktığımız zaman 1 milyon 383 bin liraydı sanırım. Bu Omoda 5'in modelin de adını umarım yanlış söylemiyorumdur. Comfort paketine verdikleri fiyat. İşte bir insan arada kalır açıkçası. Ya ama ben Çinli almak istemiyorum. Ben Volkswagen grubundan bir şey almak istiyorum. O zaman da şöyle bir durum var. Gene 1 milyon 320 bin lira, yani sıfır Polo parasına 2022 model 20 bin ile 30 bin arasında gene böyle hatasız, boyasız, değişensiz Volkswagen Golf 1.0 eTSI Life alma imkanınız var. Yani aralarında bir yaş, 2 yaş olacak. Hatta bir yaş olacak büyük ihtimalle. 20 bin, 30 bin kilometre fark olacak. Ama gene hatasız, boyasız bir araba olacak. Hem segment atlayacaksınız hem Golf olacak. Hem ETSI dediğim gibi elektrik desteği olduğu için yani kalkarken artık mild hibrit bile değil aslında, çok ufak bir destek o ama kesinlikle daha iyi hissettiriyor şehir içinde. Sürekli elektrikle kaldırdığı için bu DSG'nin bu Polo'daki saçmalıklarını onda hissetmiyorsunuz. O yüzden Golf almak daha mantıklı olabilir. Bu da benim şahsi görüşlerimden bir tanesi. Gene o paralara Leon bulabilirsiniz. 1.0 ETSI, Scala bulabilirsiniz. Tabii ki buradaki en mantıklı seçenek bence Golf tabii ki. Yani diğerlerini bir tık daha uyguna bulursanız tercih edilebilir. O yüzden hani sıfır bunu almak yerine gerçekten diğer araçları düşünmelisiniz derim size. Gene diğer videolarda da bahsettim. Corsa bir makyaj geçirdi. Gerçi çok da önemsiz bir makyaj bence ama hani 1.2 turbo 130 beygirlik Corsa Ultimate paket 3 aşağı 5 yukarı bununla aynı fiyat. Belki o da tercih edilebilir. Ama dediğim gibi Polo sorunsuzluğu da var. Hani bahsettiğim durumlar haricinde bunlar beni ne trafikte bıraktı ne de herhangi bir ikaz ışığı yandı.
Sadece benim hissettiklerim, 75.000 kilometreye kadar herhangi bir sorun yaşamadım. Sadece bu bakımda 60.000 ile 75.000 kilometre arasında araç yağ eksiltme uyarısı verdi. Servisi aradım. Bunun normal olabileceğini söylediler. Çağırdılar. Yağ eklediler. Onu söyleyeyim size. Sarı yandı bu arada. Kırmızı yanmadı. Yani gitmeye engel bir durum yoktu. Kullanabilirsiniz dediler. Servise kendim getirdim zaten. Bunun dışında söyleyebileceklerimi tekrardan düşünüyorum. Polo üzerine çok konuştuk çünkü. Aslında çok da farklı bir şeyler yok. Ama dediğim gibi 1 milyon 320 bin lira ciddi bir para. Bu araba ne zaman makyaj geçirir bilmiyorum. Belki bir sene sonra falan, biliyorsunuz Tiguan değişti, Passat değişti. Golf'te bir makyaj işlemi oldu. Özellikle GTI ve R, Golf R'da işte biraz ekranı değiştirdiler. Tamponlar, farlar değişti. Haliyle Polo'da da bir sene sonra olacaktır diye düşünüyorum. Her zaman güncel kalmak da önemli Türkiye piyasasında. Aracınız modeli ne kadar yüksek olursa o kadar hızlı para ediyor. O yüzden Polo alırken bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Açıkçası söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada 87 kilometreye geldik. 13 pardon işte 12 kilometredir de yol gidiyoruz. 9,5'lara düştü. Büyük ihtimalle gelip gittiğimde 7 litrelere falan düşecektir. Yani bu uygundur değildir. Bunun kıyasını siz yapın. Bence çok uygun değil. Ben hala dizel araçları özlüyorum açıkçası. Tabii Türkiye'nin dizel fiyatlandırmasını düşünmek istemiyorum ama dizel araçlar gerçekten şöyle avantajları var. Yani otobana çıktınız, 160-170 gidiyorsunuz, gene 7 litre yakıyor. Yani bu araçların tepesine bindiğinizde ayağınızı gazdan çekmeniz zaman limitleri çok daha yukarıda. Ve tabii dizelin torku çok güzel. Ama burada da ne var? Sessizlik var. Yani benzinli araç mükemmel sessiz, konforlu. Yani daha önceki kullandığım Scala, işte Leon ve Golf'te dediğim gibi dizel bir araçtı. Bunun sessizliği gerçekten mükemmel. Çünkü yani B segmenti bir hatchback'te olmamıza rağmen onlardan daha sessiz hissediyorum. Aslında yalıtım tabii ki onlardan daha kötü ama işte benzinli motor gerçekten sessiz. Tabii emisyon açısından dünyaya verdiği zarar açısından baktığımız zaman gene tabii benzinli araçlar daha pozitif, daha fazla öndeler. O yüzden kesinlikle benzinli araçlar çok daha sağlıklılar bu konuda. Ama gönül ister tabii böyle 2000 TFSI 245 beygirlik bir A4 A6'daki motoru kullanalım. Nasibimizde bunlar var. İleride gücümüz olur, bir durum olur. Onlara da hepimiz sahip oluruz inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kısa bir video oldu. Dediğim gibi aklınıza takılan bir soru varsa her zaman yanıtlamaya çalışırım elimden geldiğince. Ben de çok profesyonel bir kullanıcı değilim sonuçta. Sadece yaşadıklarımı anlatmaya çalışıyorum. Bunun dışında ilerleyen videolarda daha farklı arabalarla yakıt testi ve 0-100 hızlanmalar gibi videolar çekmeyi de planlıyorum. Umarım o videolarla da ilginizi çekiyor oluruz. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi bir hafta sonu dilerim. Görüşmek üzere.